Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere matematik dersinizden birinci dönemin birinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Yanda bir kare ve içinde dört tane eş çember bulunmaktadır. Evet, burada görüyoruz. Bir kare var. İçinde dört tane eş çember var. Yani çemberler birbirinin aynısı. Çemberlerden birinin yarıçapı yedi santimetre olduğuna göre karenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi çemberlerden birinin yarıçapı, şöyle gösterelim, merkezden buraya kadar olan yer ne kadarmış? yedi santimetre. R diyoruz değil mi? R yedi santimetre. Peki diğer yarıçap da aynı olmaz mı? Buradaki de yedi santimetre olur değil mi? Demek ki bir çemberin çapı on dört oluyor. E diğer çember de aynı. Bunun da çapı on dört oluyor. Şöyle yazalım. R eşittir on dört. Bu da on dört. Şimdi buradaki iki tane çemberin bakın çaplarını birleştirdiğimizde şurada oluşan doğru parçası ile karenin bir kenarı aynı uzunlukta değil mi? Yukarıda çiziyorum bakın. O zaman bir karenin kenarı bu kadar olur yani. Demek ki yedi çarpı dört, çünkü dört tane yarıçap var bakın. Değil mi? Şunu da merkezini belirtelim. dört kere yedi eşittir yirmi sekiz. Yani şu iki çemberin çaplarını topladığımızda yirmi sekiz. O zaman karenin bir kenarı da yirmi sekiz oluyor. Ve karenin bir kenarını öğrendiysem karenin dört kenarı da eşit olduğu için yirmi sekiz çarpı dört diyorum. dört kere sekiz otuz iki, dört kere iki sekiz, üç daha on bir, yani yüz on iki oldu. Demek ki yüz on iki santimetredir diyoruz ve ikinci soruya bakıyoruz. Yanda verilen şekilde A O B açısı altmış derece. Hemen orayı gösterelim. Şurası yani altmış derece. İse B O C yani şurası, C O D yani şurası işte karşıdaki açı ve D O A açılarının ölçülerini bulunuz diyor. Biz bu soruyu ters açılardan yararlanarak bulacağız. Nasıl? Bakın burası altmış derece olduğuna göre, iki tane burada doğru olduğuna göre karşıdaki ters açısı da altmış derecedir. Burayı bulduk. Şimdi gelelim şuraya. Bunu da şuradan bulabiliriz. Bakın burası altmış, burası da altmış. İkisini toplarız. Ve üç yüz altmıştan çıkarırız. Yani uzun yolu söylüyorum. üç yüz altmıştan çıkardıktan sonra ikiye böleriz. Çünkü iki tane var. Böyle bulabiliriz. Ama bu işin bir de kısa yolu var. Nasıl? Bakın doğru üzerinde burası altmış derece olduğuna göre şu devamını şöyle çizdiğim zaman, yani şu açı ile şu O harfinin bulunduğu açı. Bakın bir doğrunun üzerinde değil mi? Yani yüz seksen derece. O zaman ben yüz seksenden altmışı çıkardığım zaman buradaki açının yüz yirmi derece olduğunu buluruz.
Karşısı da tabii ters açı olduğu için burası da yüz yirmi olur. İşte bana söylediği bütün açıları bulmuş oldum. Uzun yoldan bulmak isteseydim şöyle yapardım. Onu da göstermeden rahat edemeyeceğim. altmış ve altmış bunları gördük ya. altmış artı altmış eşittir ne yapar? yüz yirmi derece. Şimdi buradaki açıların hepsi üç yüz altmış derece. Bakın tam açı oluyor. üç yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkarırdım. Geriye ne kalıyor? dört, iki yüz kırk. iki yüz kırkı ikiye bölerdim. Bakın iki tane karşı karşıya ters açı olarak eş açılar var değil mi? iki yüz kırk bölü iki derdim. Eşittir yüz yirmi derece. Yine aynı sonucu bulurdum. Zaten burada da bu şekilde bulmuştum. Her iki yöntem de doğru. Ben ilk önce kısa yoldan buldum. Sonra normal uzun yolunu da gösterdim sizlere. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soru iki aşamadan oluşuyor. İlk önce bu bölümü yapalım. Yukarıdaki şekilde verilen doğru parçalarından hangileri eştir diyor. Ne yapacağız şimdi? Bunları ölçeceğiz. A B doğru parçasını bakın şöyle, tabi böyle çapraz olarak ölçmeyeceğiz. Ne yapacağız? Düz olarak gideceğiz. Bakın aşağı doğru iniyorum. Hizasına geldim. Kaç birim indim? bir, iki, üç, dört birim. Buraya döndüm. iki birim de böyle gittim. Yani bunun ölçüsü dörde iki. C D düz bir doğru parçası. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş birim bu. E F'yi ölçelim. E'den başlıyorum. bir, iki, üç, dört birim. Sonra bir birim. Yani dörde bir. K L'yi ölçelim. bir. Aşağı dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Bu da dörde birmiş bakın. Peki M N'yi ölçelim. Aşağı doğru iniyorum. dört birim. iki birim geldim buraya da. Burası da dörde iki. Bakın A B doğru parçasıyla M N doğru parçası eş. dörde iki, dörde iki. O zaman şöyle yazacağız cevap olarak. A B doğru parçası ve M N doğru parçası. Başka var mı? Var. Bakın dörde bir var değil mi? iki tane. Yani E F doğru parçası ile E F doğru parçası ve K L doğru parçası. İşte bu şekilde yazarsak doğru cevabı vermiş oluyoruz. Devam edelim. Yukarıdaki doğru parçasına dik bir doğru parçası çiziniz diyor. Şimdi bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Bakın doğru parçası hep çapraz gitmiş karelerin içinde. Köşelere gitmiş. Bunu şuradan bir nokta işaretleyip veya şuradan bir nokta işaretleyip böyle çapraz bir şekilde gidebilirsiniz. Ya da ölçerek de yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi ilk önce şu doğru parçasını ölçelim bakın. Ne oldu? dört birim yukarıya gittim. dört birim de sağa gittim. Yani bunun ölçüsü dörde dört. O zaman ne yaparım? Şuradan bir tane nokta işaretlerim ve dörde dört aşağı doğru giderim. Bakın bir, iki, üç ve dört. dört de sağa giderim.
Ve geldim. İşte buradan cetvel yardımıyla elle çizersek de olur, fark etmez. Düzgün olsun. Şöyle bir doğru parçası çizdiğimde işte buradaki doğru parçasıyla dik bir doğru parçası çizmiş oluyorum. Peki başka elimizde bu şekilde gönyemiz varsa zaten çizebiliriz. Bakın gönyeyi bu şekilde düzlediğimde, tam köşesini bu şekilde çizdiğimde yine dik bir doğru parçası çizmiş oluyorum. Ama ola ki yanımızda gönye yok. Sınavda gönyemiz yok. Böyle yapabilirsiniz. Ölçerek yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi çapraz gittiğimizde ya da şuradan bir tane daha yapayım. Bakın böyle çapraz gittiğinizde yine dik bir doğru parçası elde edersiniz. Bu kez elle çizdim. Bu da doksan derece, bu da doksan derece. Bir tane doğru parçası diyordu ya, ben üç tane çizdim. Neyse olsun, her şeklini size göstermiş oldum. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen şekilde A O D açısının miktarı, şuradaki M harfi miktarı demek. Yani ölçüsü yüz elli derece zaten yazıyor. E O B açısının miktarı yani altmış beş derece oluyor burası da. Yani ölçüsü olduğuna göre C O E kaç derecedir? Şimdi C O E nerede? Bakın zaten soru işareti konmuş şurası. Şimdi biz burayı ters açılardan yararlanarak bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Bakın burada iki tane doğru görüyoruz. A B doğrusu ve C D doğrusu. Ve bunlar kesişmiş. Kesiştiğine göre burası yüz elli ise buradaki altmış beş ile soru işaretinin ikisinin beraber yüz elli olması lazım. Kısa yol bu. yüz elliden altmış beşi çıkartırım. Uzun yolunu da göstereceğim. Eğer kısa yol aklınıza gelmezse. Ee, çıkmaz. ondan beş çıktı beş. dört kaldı. on dörtten altı çıktı. sekiz kaldı. Yani burası neymiş? seksen beş dereceymiş. Cevap bu. Kısa yol. Peki kısa yol aklımıza gelmedi. Nasıl yapacağız? Şöyle yapabilirsiniz. Bakın şimdi burası yüz elli derece değil mi? Gösteriyorum. Hemen yanı başına bakarız. Şuradaki açı. Bakın bunlar bir doğrunun üzerinde değil mi ikisi? Yani yüz elli ile şuradaki O açısını topladığımda yüz seksen olması lazım. Bakın burası ne olması lazım? Bir doğru açı yüz seksen olması lazım. O zaman yüz elli buraya otuz yazmam lazım. otuz derece. Peki devamı bakın. Şunu çizeyim. Şöyle uzun yolu gösteriyorum. otuz derece var, altmış beş var. Bir de burası var. Bakın bu üçünü boyadığım zaman ne olacak? Şöyle şurası da belli olsun. Yine yüz seksen olması gerekiyor boyalı yerin. Bakın bu da A B doğrusu üzerinde. Ne var burada? otuz ve altmış beş var. Bakın toplayalım. otuz ve altmış beş topladığımız zaman ne yapıyor? doksan beş. E, üçü beraber yüz seksen olacağına göre, doğru açı olduğuna göre yüz seksenden doksan beşi çıkardığınız zaman yine seksen beş kalacak. Demek ki uzun yoldan yapsaydık da bulabilirdik. Ama burada ters açılardan yararlanarak çok kolay bir şekilde bulduk zaten. Ben her soruda bütün çözüm yollarını gösteriyorum. Ola ki sınavda çözüm yolu aklınıza gelmedi. Öbür yol belki aklınıza gelir. Kısa yol, uzun yol fark etmez, bir şekilde yaparsınız.
Beşinci soru. Zor bir soru, okuyalım. Yandaki şekilde A E B açısı ile F E D açısı tümler açılardır. Bakın A E B yani şurası ile şöyle çizeyim, nokta nokta yapayım. F E D yani şurası tüm, ne diyor? Tümler açılar. Tümler açılar ne demek? Yani ikisinin toplamı doksan olacak demek. Devam edelim. A E F ile F E D komşu bütünler açılar. Şimdi A E F neresi? Şöyle şurası bakın. Onu da yukarıdan mı çizeyim? Şöyle çizeyim. Heh. Şu açı A E F ile F E D komşu. Yani F E D şurası. Bunlar komşu bütünler açılar. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Burasının böyle toplam, şununla beraber şurayı da göstereyim, yüz seksen derece olduğunu anlıyoruz. Bütünler ne demek? yüz seksen demek. Bunu da anladık. Devam edelim. B E C açısı otuz dört derece olduğuna göre diyor. Zaten o yazıyor. C E F açısı. Nereyi soruyor bize? Şurayı soruyor. Soru işareti koyalım. Bize burayı soruyor. Nasıl bulacağız? Çok kolay. Bakın şuradaki açılar ne demişti? Tümler açılar. İlk başta nokta nokta yaptıklarım. Tümler neydi? İkisi beraber doksan. Yani şu nokta nokta olan yerler doksan. E bir de otuz dört var burada. Onu da koyalım. Toplayalım. Bir de burası var zaten bakın. Zaten hepsi beraber yüz seksen olacak. E ben iki tanesinin doksan olduğunu biliyorum. otuz dördü de biliyorum. Onu da nokta nokta yapayım. Bir tek burası kalıyor zaten. Neyse şu gördüklerimizi toplayalım. dört, dokuz, üç daha on iki. yüz yirmi dört oldu. Şimdi yüz seksenden çıkarırsam yüz yirmi dördü. ondan dört çıktı altı, yedi kaldı beş. Demek ki burası elli altı dereceymiş. İşte bu kadar. Şimdi dediğim gibi biraz zor bir soru. Aslında görünüşte zor. Yani buradaki ifadeleri düşündükten sonra kolay geliyor. Bir de ben biraz size zor soruları göstermek istiyorum. Zor soruları öğrenirseniz sınavda çıkan kolayları zaten yaparsınız. Her soruda konuyu da anlatıyorum. Neler olup neler bittiğini. Aslında bir anlamda konu anlatımı da yapmış oluyoruz. Bakın şu tümler ve bütünler ifadeleri aklınıza geldikten sonra soru zaten çözülüyor. Buradaki ipucu şu iki açının tümler olması. Yani şu iki açının doksan derece olması. Altıncı sorumuz. Yandaki kareli kağıtta A, B, C ve D doğruları gösterilmiş. Burada görüyoruz. Verilen ifadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazınız diyor. Birinci ifade B ile C doğrusu kesişen doğrular. Hemen bakıyoruz. B doğrusu böyle gidiyor. C doğrusu böyle gidiyor. Hatta ben bunları uzatayım ki görelim. B doğrusu şöyle bakın doğru olduğu için uzayıp gidecek değil mi sonsuza kadar? Böyle uzayıp gitti. C doğrusu da böyle yatay bir şekilde uzayıp gitti. E ne oldu bunlar? Bakın kesiştiler. O zaman bu ifade doğru.
Bazen öğrenciler bakıyor, öğretmenim diyor bunlar kesişmiyor diyor. Bu, bu, bu kadar, bu da bu kadar. Hayır öyle değil. Onların uzadığını düşüneceksiniz sevgili öğrenciler. İkinci ifade A ile D doğrusu dik kesişen doğrular. Bunu karelerden de anlayabilirsiniz. Bakın A doğrusu uzayıp gidecek, D doğrusu dikey gidiyor. Kareler zaten belli ediyor. Şöyle göstereyim ben yine de. A doğrusu, D doğrusu da böyle uzayıp gidiyor. Ne oluyor? Dimdik birbirlerini kesiyorlar ve doksan derece oluyorlar. Bu ifade de doğruymuş. B ile C doğrusu paralel doğrular. E az önce gördük ya B C paralel değil kesişiyordu. O zaman bu ifade yanlış. A ile C doğrusu paralel doğrular diyor. Bakalım A ve C ikisi de yatay gidiyor. Evet, karelerden de anlıyorsunuz. Şuradaki uzaklık ile şuradaki uzaklık aynı olduğu için paralel olduğunu görüyoruz. O zaman bu ifade de doğru diyoruz. Ve yedinci son sorumuz. Belki bu konuya gelmemiş olanlar olabilir. Açılarla ilgili, üçgenlerle ilgili bir soru. Eğer bu konuya gelmediyseniz öğretmen bu konudan sormaz. Belki bazı okullar işlemiştir diye ben son soruyu böyle aldım. Şekildeki A B C D dikdörtgen. Bakın şurası dikdörtgen. B C E ikizkenar üçgen. İçerideki üçgen, kağıdımız kaydı şöyle. Şu ikizkenar. B E C açısı yetmiş derece olduğuna göre D C E açısı kaç derecedir diyor. Yani bize şurayı soruyor. Şimdi ikizkenar üçgenin özelliklerini hatırladığımızda bakın ikiz olan kenarların karşısındaki yani şuradaki C açısı ile diğer ikizkenarın karşısındaki B açısı aynı olmalı. Yani eşit olan kenarların karşılarındaki açılar aynı oluyor. Şimdi burada yetmişi gördük. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. O zaman ne yapıyoruz? yüz seksenden şu tepe açısını çıkarıyoruz yetmişi. Geriye ne kaldı? yüz on derece. Bu ikisi eşit olduğuna göre zaten bunların ikisi de yüz on olduğuna göre yüz on bölü iki diyoruz eşittir elli beş. O zaman buradaki açı elli beş derece. C, şey, C açısı da içerideki elli beş derece. Peki şurası bize burayı soruyor. E, bunda dikdörtgeni hatırlıyoruz. Dikdörtgenin iç açıları doksan derece değil mi? E, burası da doksan derece. E, burası elli beş olduğuna göre şu boyadığım yer ne kalıyor? doksandan elli beşi çıkaracağım artık. doksan eksi elli beş diyorum. ondan beş çıktı beş, sekiz kaldı. sekizden beş çıktı üç. Demek ki bu soru işareti de otuz beş dereceymiş. Cevap otuz beş derece. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.